Bulamadık paşa.
Hünkârım, Murat Efendi kimi seçmiş olabilir ki? Hem paşalardan kim gidip de mason olur?
Yeni mason olmadı paşa. Abim vasiyetini açıklamadan önce de o masondu.
Hünkârım, Murat Efendi'ye kim bu kadar yakındı?
Scaglieri'nin mason çetesi bize ihtilal düzenlemeye kalkıştığı vakit aralarında bir paşamızın kahyası da yakalandı.
Hünkârım, böylesine mühim bir çete aralarına niye bir kahyayı alsınlar ki?
Kahya paşanın temsilcisiydi.
Kimin adamıydı?
Mahmut Paşa'nın.
Hünkârım, diyelim ki Mahmut Paşa daha evvel masonlarla irtibatlıydı. Selanik'teki toplantıya Mahmut Paşa katılmış olsa, Mahmut Paşa saraya zor geliyor. Trene binmiş olsaydı tekerlekli sandalyeyle fark edilirdi.
İşte bu sebeple sadece ikinize güveniyorum bu meselede. Tahsin Paşa, siz benim yanımdaydınız. Mahmut Paşa'nın yürüyecek hali yoktu. İkinizden müteşekkil bir heyet kurulacak. Evvela Selanik'teki toplantıya giden adamı takip eden üç paşamızı sorgulayacaksınız. Sert olacaksınız paşa, müsamaha göstermeyeceksiniz. Sizin bu tahkikatta hür olduğunuzu duyuracağım. Selim Paşa, Ahmet Paşa ve Zülüflü İsmail Paşa ne zaman gelecekler?
Tahkikatlarını bitirdikleri vakit yola çıkacaklar hünkârım.
Peki siz nasıl kurtuldunuz?
Arkamda büyük bir güç var.
İngilizler?
Değil. Daha karmaşık, gizemli diyelim. Büyük bir güç. Patlamalar vardı ya.
Evet.
Onlar emretti, ben yaptırdım. Abdülhamit'in gizli mıntıkası dahil olmak üzere bütün demiryolu fabrikaları ve depoları patladı, havaya uçtu.
O vakit sizin sarayda bir muhbiriniz var.
Ama bilemiyorum. Ama tabii içeriden bilgi gelmeden olmaz böyle şeyler. Şimdi <clears throat> yeni emirleri var.
Nedir?
Güçlü bir haber ağı. Büyük bir harbe giriyoruz Karasu. Ve elimde bana haber uçuran kuşlar olmadan bu harbi kazanamam. Burada, Selanik'te.
Bana da bunun için geldiniz. Selanik benim meskenim. Ben burada istediğim kuşu uçurur, istemediğim kuşu da Selanik'e sokmam.